Merhaba arkadaşlar. Gelecekte pek çoğumuz elektrikle ilgili meslek sahibi olabiliriz. Konumuz elektrik nedir? Nasıl üretilir? Yakında caddelerde dolaşan taşıtlar bile elektrikli olacak. Göklerde ise pilli dronlar çeşitli görevler üstlenecek. Yani elektrik gelecekte çok önemli olacak arkadaşlar. Şimdi şu elektrik nedir onu bir anlayalım. Ya arkadaş nedir? Nasıl bir şeydir bu elektrik? Oy! Kapalı bir yerde mi anlatsak acaba? Evet, elektrik bir enerjidir. Elle tutulmaz, çarpılırız. Gözle de görülmez ama oradadır işte. Elektriği üretebilir, depolayabilir ve bir şeyleri çalıştırmak için kullanabiliriz. Bundan iki yüz yıl kadar önce bin sekiz yüzlü yıllarda çeşitli bilim insanları elektrik konusunda icatlar yapmıştır. Kimisi elektriği üretebilmek, kimisi depolayabilmek için, kimisi aydınlatmak, kimisi de farklı cihazlar üzerinde deneme yapmıştır. Ve elektriğin kullanımı dünyada yaygınlaşmıştır. Günümüzün vazgeçilmezi olmuştur. Artık her alanda elektrikli cihazlar kullanılıyor. Isıtmak için, soğutmak için, aydınlatmak için, temizlik için, iletişim teknolojileri için ve daha pek çok işlerimizi elektrikli cihazlar sayesinde yaparız. Bunlara daha yüzlerce örnek verebiliriz. Elektriğin oluşumu yine atomlarla ilgili. Atomların ne olduğunu ve yapısını atom videosunda öğrenmiştik. Ne atommuş arkadaş? Elimizi nereye atsak atom çıkıyor. Neyse, biz şimdi elektrik nasıl oluşuyor ona bir bakalım.
Evet, hatırlayalım. Bir maddenin en küçük yapı taşı atomlardı. Atomların çekirdeğinde artı yüklü protonlar vardı. Onun etrafında ise eksi yüklü elektronlar dönüyordu. Bir madde yan yana üst üste alt alta gelmiş trilyonlarca atomdan oluşuyordu. İşte bu alanda farklı olarak serbest elektronlar bulunmaktadır. Bu elektronlar bir atomun yörüngesine bağlı değildir. Öyle avara avara dolaşırlar. Bunlar bir atomun yörüngesinden çıkıp fırlamışlar. Şimdi biz bu elektronların tek bir yönde dümdüz hızla ilerlediğini düşünelim. İşte elektrik budur arkadaşlar. Evet, elektrik belli bir yönde ilerleyen, atomdan atoma zıplayan, yolculuk yapan elektronlardır. Sizi gidi afacanlar sizi. Gelin buraya. Yani elektrik, elektriğimizin kaynağı serbest elektronlardır arkadaşlar. Bir ampulü yaktığımızda o ampulün içinden elektronlar geçiyor. Adı üstünde elektrik, elektron. Peki biz bu elektriği nasıl üretebiliriz? Elektrik üreten ilk motoru elektriğin babası olarak adlandırdığımız Michael Faraday icat etmiştir. Daha sonra elektriğin efendisi diye anılan Nikola Tesla bu teknolojiyi geliştirmiştir. Peki nasıl oluyor da bu elektrik motoru elektrik üretiyor? Kabaca bir inceleyelim. İletken bir teli manyetik bir alanın içinde sürekli hareket ettirirsek elektrik üretebiliriz. Elektrik motorun içinde ise iletken sarmal teller ve mıknatıslar bulunmaktadır. Tabii iletken sarmal tellerin bağlı olduğu dönmesi gereken bir de milimiz var. Aslında basit bir düzenek bu. Mıknatısın etrafında ise manyetik bir alan olduğunu zaten biliyoruz. Biz bu ortadaki mili döndürdüğümüzde serbest elektronlar üretiyoruz. Bu elektronlar bir yönde ilerliyor. Biz iletken sarmal tel ile bunları toplayabiliyoruz. Bu avara avara gezen elektronları yakalamış oluyoruz. Ve bu yakalamış olduğumuz elektronlar elektrik. Ve bunu tellerle de istediğimiz yere götürebiliriz. Bizim evimizdeki bu prizlere kadar gelen elektrikler bu gibi motorlar sayesinde üretiliyor. Ama biz şimdi bu motorun içindeki mile odaklanalım. Çünkü bu mil dönmezse elektrik üretemeyiz.
Biz bu mili ne kadar hızlı döndürürsek o kadar güçlü elektrik üretmiş oluruz. Peki ya kim döndürecek bu mili? Nasıl döndürecek bu kadar? Bize bedavadan sürekli döndürecek bir kuvvet lazım. İnsanlar bedava çalışmaz. Düşünelim. Peki hayvanlar olabilir mi? Hadi bir bakalım. Evet, oldu. İşe yaradı. Lamba yandı. Siz de deneyebilirsiniz. Ama böyle küçük bir motorla sadece bir lamba yakılabilir. Ayrıca fare yorulduğu zaman zaten duracak. Bize şehri aydınlatmak için daha büyük bir elektrik lazım. Kocaman pervaneleri döndürecek daha büyük, daha kocaman bir güç. Ateş, su, toprak, tahta.
Hava.
Yok ya, tahta değildi, neydi bu ya?
Hava olmasın?
Ee, ha, oradan biri hava dedi ha. Hava. Ateş, su, toprak, hava. Gücenmesin. Havadan başlayalım. Evet, bir hava olayı rüzgar arkadaşlar. Son zamanlarda sık sık gördüğümüz rüzgar santrallerine bir bakalım. Evet, motorumuzun miline bir pervane takılır. Rüzgar milimizi döndürür. Ve bu döndükçe, milimiz döndükçe elektrik üretmiş oluruz. Aynı mantık. Sadece elektrik motoru daha büyük. Elektrik ürettikten sonrası kolay. İletken teller ve elektrik direkleri ile şehrimize kadar, evlerimize kadar elektrik götürebiliriz. Şimdi su ile devam edelim. Evet, bildiniz. Barajlar. Nehirlerimize bir sürü baraj yaparız. Yüksekten suyu döktürüp pervaneleri döndürürüz. Türbin dönünce elektrik üretmiş oluruz. Biz buna H E S yani hidroelektrik santrali deriz. Aynı zamanda akan bir suya pervaneyi döndürecek bir düzenek kurarak da elektrik üretebiliriz. Evet, ateşe geçelim. Termik santrallerde kömür yakılarak dev gibi kazanlarda su ısıtılarak buhar elde ediliyor. Buhar deyip geçmeyin arkadaşlar. Buhar sıkışınca çok güçlü oluyor. Dev gibi pervaneleri çabucak döndürebiliyor. E pervane dönünce de elektrik üretmiş oluyoruz zaten. Ama burada sadece ateşe görev düşmüyor. Su ile ateş ortak çözüyorlar.
Yerin altındaki sıcak sudan da elektrik üretebiliriz. Biz buna jeotermal elektrik santralleri deriz. Dünyadaki en yüksek elektriği nükleer santraller üretir. Ülkemizde ilk defa bir nükleer santral yapılmaktadır. Nükleer santral de kömürle çalışan termik santraller gibidir. Aradaki fark ise suyu kömürle ısıtmıyoruz. Atomik patlamalar sayesinde ürettiğimiz nükleer enerjiyle ısıtıp buharlaştırıyoruz. Bu nükleer santraller o kadar güçlüdür ki onlarca termik santralden üretilen elektriği tek seferde üretebilir. Yine ateş ve suyun ortak çalışması. Benzin ve doğal gaz gibi farklı yakıtlarla, çeşitli motorlarla elektrik üretebiliriz. Bütün amacımız mili güçlü ve hızlı bir şekilde döndürebilmek. Mesela arabamızın motoru mili döndürmeye çalışır. Çıkan gücü tekerlere gönderir. Biz bu gücü tekerlere göndermezsek, milimizin ucuna bir elektrik motoru takar, takarsak elektrik üreten bir araba motorumuz olur. Topraktan da elektrik üretebiliriz. Ancak sanırım teknolojimiz bu konuda yeterli değil. Nedir kardeşim, bizi mi bekliyorsunuz? Ayıp olmasın diye yapmıyorlarmış. Onu da biz mi yapalım? İyi, öyle olsun. Hallederiz. Bitti mi? Bitmedi. Güneş. Güneş ışınlarından da elektrik üretiriz. Bu sefer bir mili ya da pervaneyi döndürmeye gerek yok. Bu farklı bir teknoloji. Güneşten gelen ışık parçaları, yani fotonlar, elektronları serbest hale getirir. Biz de özel bir malzeme ile bu elektronları yakalarız. Tüm santrallerde üretilen elektrik ülkemizin tüm şehirlerine, tüm kasabalarına, tüm köylerine elektrik direkleriyle dağıtılır. Ve bu elektrik evimize kadar gelir. Bu ev yapılmadan, bu bina yapılmadan önce duvarların içine elektrik telleri önceden döşenir. Ve biz o elektriğe kolayca ulaşalım diye duvarlara prizler takılır. Barajdan, rüzgardan, güneşten ve termik santrallerden elde ettiğimiz elektrik evimizin içinde, duvarın içindeki o prizin içine kadar ulaşır. Bu nedenle çok tehlikelidir. İçinde çok yüksek güçte bir elektrik bulunur ve bu bir insanı öldürebilir. Dokunulmaz, ellenmez. Dikkat edelim, çarpılmayalım arkadaşlar.
Şehrimize yani evimize kadar gelen bu elektriğe şebeke elektriği denir. Şehir şebekesi. Bu elektriği tasarruflu kullanmalıyız. Çünkü bunun bir bedeli yani faturası vardır. Sadece bize değil, ülkemize ve geleceğimize de bir faturası vardır. Bu yüzden ve elektriği tasarruflu kullanmazsak ülkemize para kaybettirir. Bu yüzden boşa yanan lambaları söndürmeli ve boşa çalışan cihazları kapatmalıyız. Elektriği başka yollarla da üretebiliriz. Elektriği sadece üretmeyiz. Pil, batarya, akü gibi cihazlarla da depolayabiliriz. Şimdi gelin şu pil neymiş ona bir bakalım. Pil ve kurbağa. Bunların arasında nasıl bir bağlantı olabilir acaba? İtalyan bilim insanı Luigi Galvani ölmüş bir kurbağanın üzerinde deney yapıyormuş. Metal bir cismin kurbağanın ayağındaki sinire değince kurbağanın ayağının bir anda hareket ettiğini fark etmiş. Bunun üzerinde denemeler yapmış. Ve hayvanların vücudunda bir elektrik olduğunu zannetmiş. Luigi Galvani'nin bir de arkadaşı varmış. Alessandro Volta. Volta bu denemeleri devam ettirmiş. Daha sonra bir şey fark etmiş. Hayvanlarda elektrik yokmuş. Esas olan şey kurbağa değil, ona dokunan metallerdeymiş. Alessandro Volta iki metalin arasında tuzlu suyla elektrik akımı oluşacağını keşfetmiş. Daha sonra ilk pilini üretmiş. Volta pili. Hadi gelin şimdi şu pili bir inceleyelim. Tuzlu su, bakır ve çinko. Çinkodaki serbest elektronlar tuzlu suya geçiş yaptı. Oradan da bakıra doğru bir yolculuğa çıktı. Bakın işte bir elektrik akımı oluştu. Ucuna da bir ampul tak yansın. Bunu evimizde deneyebiliriz. Ama her tür metalden olmaz. İlla ki bakır ve çinkodan olmalı. Şimdi çinko, çinko plakayı ve bakır plakayı şöyle taze sulu bir patatese batıralım. Ucuna da küçük bir led ampul takalım. Ampulün yanacağını göreceksiniz.
Piller kimyasal enerjiden elektrik enerjisi üretme yoludur. Çeşit çeşit piller vardır. Kimisi bittikten sonra şarj edilip tekrardan kullanılabilir. Arabamızın aküsü de bir pildir. O da bitince çıkarılıp yenisi takılır. Bazı pillerin yapısı da farklıdır. Günümüzde lityum iyon pilleri hem çok kullanılmaktadır hem de çok önemlidir. Cep telefonlarımızda da bu tip piller kullanılır. Bilim adamlarımız pillerin ömrünü daha da uzatmak için hala da çalışmaktadır. Yakın zamanda elektrikli taşıtlar caddelerde gezecek. Dronlar, piller dronlar için de çok önemli. Peki robotlar ve daha neler neler. Yani gelecekte pil teknolojisi çok önemli olacak arkadaşlar. Evet, işte bizim için bir fırsat. Bir sürü denemeler yapabiliriz. Azimli ve çalışkan arkadaşlarımızı piste alalım. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın.